Çocuk demedin, genç demedin, yaşlı demedin. Evet, insanları eşit karşıladın. Kimseye ayrım yapmıyorsun. Korona, bize neyi anlatmaya çalışıyorsun korona? Lütfen git artık. Git. Sevdiklerimizi elimizden aldığın yetmedi mi? Korona, bize yaşattığın acılar yeter. Çek git artık. Fazla cana kıyma, kıyma. Özgürlüğümüzü unuttuk. İnsanlardan korkar olduk. Senin yüzünden insanlarla kavga eder olduk. Artık git korona, git. Daha fazla can yakma. Fakir demedin, zengin demedin. Herkese geliyorsun. Bize neyi anlatmaya çalışıyorsun korona? Neyi anlatmaya çalışıyorsun? Git artık. Daha fazla can yakma. İnsanları sevdiklerinden ayırdın. Eşlerin yataklarını ayırdın. Sevdaları ayırdın korona. Daha dün telefonda konuştuğum arkadaşımı aldın elimden. Daha dün toprağa verdik onu. Korona git artık. Git.